Bugün Granny Multiplayer yani GMMA'da Granny'den kaçmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar. Ciddi oturuşumu yapıyorum. Arkadaşlar bu arada depremde kalanlara veya depremde bir yakını ölenlere başsağlığı diliyorum. İnşallah başlarına bir şey gelmemiştir. Arkadaşlar şimdi başladık. Buralarda bakalım.
Where are you?
Granny'yi öldürmemiz lazım. Ama atamadım. Evet, atamadım Hammer'ı. Hammer'ı atamadım. Atamadığım için de olmadı. Ya. Şerefsiz ya. Üf. Şimdi oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölüm örümceğe gitmeyi planlıyorum. Burada bir şey yok mu? Tekrardan arabaya gidelim. Şuraya girelim. Tamam, bu burada. Şurayı bir aç. Teddy var. Yani Granny öldüğünde Teddy'yi kullanabilirim.
Versene weapon'u ya. Ne var ki? Burada mı weapon?
Onde está você?
Öyle. Tamam. Aldım weapon. Vurdum ama, vurdum ama, vurdum ya, vurdum ya. Ya ben şu düğmesine bastım ya. Yemin ederim bastım ya. Uf. Üçüncü gün oldu ya. Üf. Nasıl bitireceğim ben bu oyunu şimdi ya? Ya bir de şurada doğuyor ya. Çıldıracağım ya. Gelsin şunu öldüreyim şurada bir rahat rahat. Geleceksin mi? Uf. Üçüncü gün oldu direkt abi. Öl. Orospu. Ver şunu bana. Yukarı çıkıp oynayacağım. Şurayı hemen açayım bir. Rusty Craft.
Yukarı çıkmam lazım. Şunu alayım. Öbür bayılttığımızda Teddy'yi koyarız. Teddy'nin burada bir amacı yok aslında da. Bugün de Teddy'yi yapalım, bir şey olmaz. Belki bir eşya falan verir. Şurada tamam, Special K var. Şey bulursak, et bulursak oraya açarız. Kaç bu? 2. Tamam, bana bir hammer ver. Hammer ne alaka ya? Şunu çekiş ver bana. Hadi ya üf. Araba parçası. Bir var parça ver. Granny doğdu mu? Daha doğmamış. Hammer'ımız vardı. Da hammer nerede? Nereye koydum ki ben hammer'ı? Granny de yok oluyor zaten. Şurada doğmasın da. Boktan boktan. Şuraya da bakayım. Tamam. Ver şunu. Ver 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 ver. Ne yapacağım ben? Teddy'ye koyacağım. Koş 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 koş. Geç kalmamamız lazım çünkü Teddy'yi görünce direkt sinirlenerek geldiği için. Lan. Teddy kayboldu. Bug'a girdi galiba ya. Bir şey yok mu ya? Hiçbir şey yok. Kitap da yok. Kitap tahminimce mutfakta. Kitap mutfakta değil. Benim mutfağın etrafında bir yerde. Tamam karpuz. Üf, bug'a giriyor ya. Sikeceğim şimdi ha. İşte bug'a girecek mi? Bak bu bug'a girmiyor, gidiyor başka bir şey bug'a giriyor ya. Karpuz olmadan ne yapacağım ben şimdi? Belki benim ihtiyacım var karpuzdu.
Kitap burada. Şuraya da gelmişken bak. Spark plug burada. Tamam arkadaşlar. Şimdi şuradan gideceğiz. Şurayı bir açalım şurayı. Hiçbir şeyini değiştirmiyormuş. Tahminimce doğması lazım zaten. Şöyle bir şey yaptım. Gelsin. Şunu al. Geleceksin mi? Granny'nin gelmesini bekliyoruz. Hanımefendinin gelmesini bekliyoruz bir de. Geleceksin mi artık? Gelsene. Aman düdüklediğim ya. Siktir git. Ya al şunu sen de bir. Tamam.
Coding çıktı. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kaçamadık. Biraz kısa bir video oldu. Biliyorum. Özür dilerim. Özel konularım var. O yüzden birazcık kötü oldu. Şöyle çarptık. Yani bugün de bug'a girdi zaten her şey. Videomuzun başlığında o belirleyecek zaten. Bugün her şey bug'a girdi. Her şey buglandı. İyi yani arkadaşlar, iyi günler dilerim. İyi geceler dilerim. Günaydın. <laughs> Görüşürüz.